Evet gençler merhaba. Bugünkü dersimizde bakterileri işleyeceğiz. Canlılar aleminin ilk konusu bakteriler. Bakterilerin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Yapısı nasıl bunu göreceğiz. Ee, bakterilerin e, hayatımızdaki önemi, kullanım alanları, e, ekonomik önemi gibi konulardan bahsedeceğiz bugün bu dersimizde. Şimdi ilk olarak bakterilerin genel özelliklerindeyiz. Bakteriler e, ne zaman keşfedilmiş? Mikroskopun icadından önce keşfedilmiş. Biz derslerimizde hep şöyle diyoruz. Canlılar alemini ilk e, Aristo e, sınıflandırmış. Aristo ne yapmıştı hatırlayalım. Aristo canlıları bitkiler ve hayvanlar olarak sınıflandırmıştı. Çünkü bitkiler e, görünen canlılardı. Bitkileri de otlar, çalılar gibi gruplandırmıştı. E, diğer e, bir tanesinde de hayvanları e, gruplandırmıştı. Onda da karada, suda, havada gezen e, canlılar olarak sınıflandırmıştı e, Aristo. Fakat o zaman gözle görülemeyecek kadar küçük canlıları e, mikroskop icat edilmediği için e, ne yapmıştı? Hiçbir bilgisi yoktu, fikri yoktu. Fakat daha sonra bin altı yüzlü yedi yüzlü yıllarda mikroskopun icadıyla beraber artık e, bakteriler keşfedilmeye başlanıyor ve bakteriler alemi olarak da bir e, canlı grubumuz var. Genel özelliklerimiz neler? Prokaryot ve tek hücreli canlılardır. Zarla çevrili organel ve çekirdekleri yoktur. Yalnız ribozom bulunur. Halkasal D N A sitoplazmada dağınık halde bulunur. Tüm bakteriler hücre zarı, hücre çeperi e, ki biz e, şunu da hatırlayalım. E, bakterilerin hücre çeperi peptidoglikandan oluşmuştur. Yine ribozom taşır, D N A, R N A bulunur ve e, içinde sitoplazması vardır deriz. Şimdi bakterilerin genel özelliklerinde e, şöyle bir özel durumları var. Bakteriler e, olumsuz koşullarda sitoplazmasındaki su miktarını azaltarak metabolizmasını yavaşlatıyor. D N A'sı kopyalanıyor, etrafını sert bir kılıf ile kaplayarak endospor oluşturuyor. Bu bir üreme şekli değil. Koşullar düzeldiğinde eski haline dönüyor ve tekrar e, yaşamına devam ediyor. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Olumsuz koşullar deyince bazen e, hava çok sıcak olabiliyor bulunduğu koşulların e, dışında. Bazen e, çok soğuk olabiliyor. İşte diyelim ki sıfır derece yerine eksi yirmiye düşebilir ya da yirmi derece olması gereken kırk elli derece sıcaklığı bulabiliyor. İşte bu tür ortamlarda bakteriler ne oluyorlar? Endospor oluşturarak e, hayatta kalıyorlar. Metabolizmalarını yavaşlatarak, ama ne dedik? Koşullarda eski haline dönünce bakterilerimiz hayatlarına devam ediyor diyeceğiz. Mikroskobik bir canlı dedik. E, bakteriler her yerde bulunabiliyor. Yani ağzımızın içinden saçımıza kadar, elimize kadar, masaya kadar diyelim. E, Her yerde bulunabilen canlılar. Bakterinin yapısında incelediğimiz zaman içinde sitoplazması var. Halkasal D N A, ipliksi D N A dediğimiz D N A'mız var ki bu D N A'mız da nükleotitlerden oluşuyor. Hücre zarı var. Hücre zarının dış kısmında hücre duvarı var ve pilus dediğimiz tutunmayı sağlayan, işte bu birbirlerine tutunma olabilir, bu bir bakterinin elimize tutunması olabilir. Tutunmayı sağlayan piluslara sahipler. Küçük kısa e, uzangaçlar diyebiliriz. Yine bazı bakteriler, suda yaşayan bakterilerde özellikle kamçı dediğimiz hareketi sağlayan yapı bulunabiliyor bakterilerde. Ayrıca ribozomu da unutmuyoruz burada. Ne demiştik? Ribozom için tüm canlılarda bulunan organeldi ve ribozom da bakterilerde bulunuyor. Ee, şöyle di- diyoruz, zarsız bir organel ribozom. O yüzden de protein sentezinde görevliydi. Bir bakteride de e, şeklimizde görüldüğü gibi birçok sayıda ribozom bulunabiliyor. Bakterilerin yapısını inceleyecek olursak, kapsül dediğimiz bir e, durum var e, bazı bakterilerde. Kapsül özellikle hastalık yapıcı bakterilerde bulunuyor. Hücre duvarının üzerinde bulunan koruyucu bir yapı. E, biz şunu söylüyoruz genellikle, kapsül hastalık yapıcı bakteriler. Yani biz bunlara patojen bakteriler de diyebiliyoruz. Bu bakterilerde özellikle bulunuyor ve hücre duvarının üzerindeki koruyucu yapı kapsül. Klorofil fotosentez yapan bakterilerin sitoplazmasında bulunur. Bakterilerde kloroplast bulunmaz ama fotosentez yapan bakterilerde klorofil taşır deriz. Mezozom, oksijenli solunum yapan bakterilerin hücre zarı kıvrımıdır. Bakterilerde mitokondri bulunmaz. Bunun yerine bu, bu görevi yapan mezozom bulunur e, diyebiliriz. Plazmit, bazı bakterilerde bulunan küçük D N A parçasıdır. Konjugasyon ile bir bakteriden diğerine aktarılır. Plazmit e, dediğimiz yapı genellikle o bakteriye üstünlük e, sağlayan özelliği taşıyan yapıdır. D N A'daki bu özellik. E, bakteriler birbirlerine plazmit aktarımı yapabiliyorlar. Bu plazmitte de genellikle soğuğa dirençlik, sıcağa dirençlik, antibiyotiğe dirençlik gibi özellikler bulunur deriz. Pilus, e, bakterinin yüzey ve başka bakteriye tutunmasını sağlar. Kamçı, bakterinin aktif hareket etmesini sağlar. E, şunu da hatırlayalım. E, bakterilerin depo polisakkariti glikojendir. Yani bakterilerde de depo polisakkarit bulunur. Bu glikojendir e, deriz.
Bakterilerde beslenme. Bakterilerde iki çeşit beslenme görülüyor. Bunlardan bir tanesi ototrof beslenme, diğer bir tanesi heterotrof beslenme. Ototrof beslenme de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Ototrof beslenme fotoototrof dediğimiz klorofil bulundurup güneş enerjisi ile besin üreten bakterilerde görülüyor. Kemoototrof ise inorganik maddeleri oksitleyerek elde ettikleri enerjiyle besin üretmeleri kemoototrof beslenmeye giriyor. Şimdi heterotrof beslenme ise iki şekilde gerçekleşiyor. Bir tanesi çürükçül ya da diğer bir ismiyle saprofit bakterilerin yaptığı beslenme. Organik atıkları hücre dışı sindirimle parçalayarak besin elde ediyorlar. Şimdi burada şunu hatırlayalım. Organik atık dediğimiz ölmüş bitki ve hayvan artıkları olabiliyor. Ve e, aynı zamanda çürükçül beslenme e, dünyada, ekosistemde e, canlıların e, yok olmasıyla bu e, bakteriler tarafından bir nevi çevre temizliği de yapıyor bizim için diyebiliriz. Parazit bakteriler, e, bu e, bakteriler sindirim enzimleri tadı, e, gelişmediği için konak canlıdan monomer halinde alıyorlar. Yani ne yapıyorlar? E, başka canlı üzerinden besleniyorlar e, diyebiliriz e, parazit bakteriler için. Şimdi bakterilerde üreme ise eşeysiz üreme var. Bir de kalıtsal çeşitliliğin artırılması şeklinde e, durumlar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Biz genellikle derslerimizde hep şöyle diyoruz. Bakteriler eşeysiz üreyen canlılar. Yani e, ne diyoruz? E, ikiye bölünerek çoğalırlar. Birey sayısı artar ama kalıtsal çeşitlilik yoktur. Her zaman için ikiye bölünerek çoğalmada atasının aynısı iki tane yeni yavru, yeni canlı oluşur. Kalıtsal çeşitlilik yoktur deriz. Hatta şöyle de diyebiliyoruz. Eşeysiz üreyen bakteriler yirmi dakikada bir çoğalırlar, hızlı çoğalırlar ve e, ne deriz? Kalıtsal çeşitliliğin olmadığı e, bir e, bölünme şeklidir, üreme şeklidir eşeysiz üreme. Şimdi kalıtsal çeşitlilik e, bakterilerde üç durumda gözleniyor. Bunlardan e, bir tanesi konjugasyon, bir tanesi transdüksiyon, bir tanesi de transformasyon. Konjugasyon, plazmit taşıyan bakteri taşımayan aynı tür bakteriyi plazmitini, plazmitini eşleyerek aktarmasına diyoruz. Şimdi biz e, iki tane bakteriyi düşünelim, yan yana geliyorlar ve bu bakterilerden bir tanesi diyelim ki e, A bakterisi, A artı, A üzeri artı şeklinde gösterebiliriz. Diyelim ki antibiyotiğe dirençli genini taşıyor. Bu e, antibiyotiğe dirençlik taşıyan genimiz kendini kopyalıyor ve yanındaki bu gene sahip olmayan bakteriye bir plazmit e, köprü ki e, nasıldır bu? Sitoplazmadan bir uzantı şeklinde diğer bakteriye e, bağlanır ve bu bağlantının köprünün içinden de e, istenilen özellikteki D N A parçası ki biz buna ne diyoruz? Plazmit e, diyoruz.
e, aktarılarak yanındaki diğer e, bakterimizde ne oluyor? Bu üstün özelliği taşıyarak kendini güçlendirmiş ve geliştirmiş oluyor. Konjugasyon bir kalıtsal çeşitliliği e, sağlama e, yöntemi ama dediğimiz gibi bir üreme şekli değil. E, sadece üstün özelliği diğer bakteriye aktaran bir e, yöntemdir diyebiliriz. Diğer bir e, başlığımız transdüksiyondu. Şimdi bunda şöyle bir durum var. Bir bakteriye ait gen diğer bakteriye virüs aracılığıyla taşınıyor. Biz konjugasyonda demiştik ki iki bakteri arasında gerçekleşiyor demiştik. Transdüksiyonda ise bir bakteriye ait gen e, diğer bakteriye virüs aracılığıyla taşınıyor. Yani bunda bakteriye virüs yardım ediyor e, diyeceğiz transdüksiyon için. Transformasyonda ise transformasyonda ise ortamdan aldığı D N A parçasını kendi D N A'sına eklemesi. Şimdi biz e, şunu hep biliyoruz. Bakteriler dünyanın oluşumundan beri varlar. Hayatta e, kalıyorlar. E, bakın e, dinozorlar e, yaşadı. Çok üstün özellikte canlılardı ama nesilleri tükendi. Ya da mamut e, gibi çok e, büyük devasa canlılar ne oldu? E, nesilleri tükendi. Ama bakın mikroskobik dediğimiz canlılar hala hayattalar. İşte e, bu canlının hayatta kalmasını, kendini güçlendirmesini sağlayan e, yöntemlerden biri de transformasyon. Bir bakterinin ortamda bulduğu ve aldığı D N A parçasını kendi D N A'sına eklemesine diyoruz transformasyon için. Nerede solunum nasıl gerçekleşiyor diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun da e, birkaç şekli var. Zorunlu aerobik, geçici aerobik, zorunlu anaerobik, geçici anaerobik. Aerobik solunum oksijenli solunum anlamında kullanırız biz. Anaerobik solunumu da oksijensiz solunum için kullanacağız. Bizim birinci başlığımız zorunlu, ana, zorunlu aerobik solunum. Burada bakteriler bir kere oksijen kullanıyorlar. Oksijenli solunum yapıyorlar ve solunum da sitoplazmada gerçekleşiyor. Zorunlu aerobikte. Geçici aerobikte ise normalde oksijensiz solunum yapan bakteriler geçici bir durumda oksijenli solunumda yapabiliyorlar. Ama daha sonra koşullar değişiyor ve eski hallerine dönüp oksijensiz solunum yapmaya devam ediyorlar. Geçici aerobikte. Şimdi zorunlu anaerobik, bu bakteriler mutlaka oksijensiz solunum yapıyorlar. Eğer oksijenli solunum e, olacak bir ortama konulduklarında ise oksijen onlara zehir etkisi yapıp ölmelerine sebep olabiliyor. Yani oksijen zehir etkisi yapıyor zorunlu anaerobik bakteriler için.
Diğer bir başlığımız geçici anaerobik e, solunum. Normalde oksijenli solunum yapan e, bazı bakteriler geçici olarak oksijensiz solunum da yapabiliyorlar. Fakat bu dediğimiz gibi geçici bir durum. Daha sonra eski e, koşullar düzeldiğinde eski haline dönüp e, yine oksijenli solunum yapıyor e, geçici anaerobikteki bakterilerimiz deriz. Gençler, bakterilerde e, gram boyası ile boyama e, sonucuna göre bakterileri biz ikiye e, ayırıyoruz. Gram boyası ile boyananlar gram pozitif bakteriler, gram boyası ile boyanmayanlar gram negatif bakteriler grubunu oluşturuyor. Şimdi gram pozitif bakteriler e, nasıl boyanıyor bundan bahsedeceğiz. Bu bakterilerde yalnızca peptidoglikan yapılı hücre duvarı bulunur. Gram boyasıyla boyandığında temas eder ve bu peptidoglikan e, dediğimiz yapı gram boyası ile etkileşime giriyor ve e, mavi mor renk ortaya çıkıyor. Gram pozitif bakteriler mavi mor renk ortaya çıktığı için e, ne diyeceğiz? Bu grupta bu şekilde isimlendirmişiz. Gram negatif bakteriler ise bu bakterilerde biz hatırlayalım hücre duvarı peptidoglikandan oluşuyordu bakterilerde. E, hücre duvarının e, ek olarak bir zar daha bulunuyor. Yani hücre duvarının üstünde bir zar daha var e, bu bakterilerde. Gram boyası ile direkt temas edemiyor bizim hücre duvarımız ve e, temas edemediği için de mavi renk ortaya çıkıyor diyeceğiz. Oldu mu? Bu gruptaki bakteriler de gram negatif bakterilerdir deriz. Şimdi bakteriler dedik ki hayatımızın bir parçası, her yerde bulunuyorlar dedik. Ee, şunu da söyleyebiliriz gençler, e, bakteriler yararlı bakteriler var, zararlı bakteriler var. E, hayatımızın her anında, her e, safhasında bakterilerle karşılaşıyoruz. Şimdi yoğurt, turşu, sirke, peynir yapımında kullanıyorlar bakteriler. Bizim hayatımızda dedik ki önemli yeri var. Yiyeceklerimizde bakın e, fermente ürün deriz biz. İşte sütün mayalanması, yoğurt elde edilmesi, e, yine e, turşu, sirke ile turşu elde etme, e, sirkenin yapılması, üzüm suyundan sirkenin yapılması, yine peynirin mayalanması gibi durumlarda hep bakteriler yardım ediyor ve bakteriler, e, gençler, e, bunlar bizim için yararlı bakteriler. Yani bu ürünlerden sık sık tüketmeliyiz ki yararlı bakterileri vücudumuza alalım ve onlar bizim için e, sağlıklı bir şekilde çalışsınlar. Yine e, bakteriler aseton, metan, asetik asit, bütanol, laktik asit üretilmesi gibi e, kimyasal e, e, kullanılıyor diyeceğiz. E, bizim için e, bakteriler yardım ediyor diyeceğiz. Zararlı kimyasalların zararsız hale getirilmesinde e, yine bakteriler biliyorsunuz birçok e, çevre kirliliği yapan e, zararlı kimyasal maddeler oluşabiliyor. İşte bunlar boyalar olabilir, işte bunlar e, gazlar olabilir. Bu zararlı kimyasalları zararsız hale dönüştürmede bakteriler bize yardım ediyor deriz.
Yine e, bitki ve hayvan artıklarının inorganik maddelere ayrıştırılması. Ne demek bu? E, ölmüş bitki ve hayvan artıkları e, artık bakteriler onlarla besleniyorlar, çürükçül besleniyorlar demiştik, hatırlayalım. İnorganik maddelere ayrıştırıyor ve e, aynı zamanda da bakteriler bizim için çevreyi temizliyor diyebiliriz. Biyoteknolojik yöntemlerle insülin hormonu, aşı, serum ve benzeri üretilmesi. Şimdi e, biliyoruz ki insülin hormonu sentetik olarak üretilebiliyor. Aşılar, serumlar laboratuvarlarda üretilebiliyor. Aşı, serum, insülin hormonu bizim sağlığımız için çok önemli. Bakın şeker hastaları dışarıdan e, insülin hormonu iğnesi yaparak sağlıklarını devam ettiriyorlar. Aşı yaparak hastalıklara karşı koruyuculuk kazanıyoruz ya da hasta olduğumuz durumlarda bize serum takıldığı zaman ne yapıyoruz? Sağlığımıza kavuşuyoruz. Yani e, bizim için yine bakterilerin yararlı özelliklerindendir diyebiliriz. Yine bakteriler tarım zararları ile biyolojik mücadele e, yapıyorlar. Bakın e, tarım zararlarında eğer biz kimyasal e, ilaçlar kullanırsak ne oluyor? Toprak kirleniyor, bitkinin bünyesine geçiyor ve bu e, kimyasal e, maddeler, zehirler bizi olumsuz yönde etkiliyor. Sağlığımızı bozuyor, Allah korusun kanser yapabiliyor, hastalıklara neden olabiliyor, hormon bozukluğu yapıyor gibi. Ama biz tarım zararları ile biyolojik mücadele yaparsak toprak kirlenmeyecek, e, domates gibi sebze meyvelerimiz kirlenmeyecek. Biz bu ürünleri yediğimiz zaman da ne olacak? Sağlıklı besin, sağlıklı gıda tüketmiş olacağız. Yine siyanobakteriler tarafından oksijen üretiliyor. Biliyoruz ki hayatımızda oksijen solunumu yaptığımız için oksijen çok önemli ve gerekli. Siyanobakteriler de oksijen ürettiği için e, bize ne yapıyorlar? E, oksijen solunumu yaptığımız için bize destek oluyorlar. E, yine bakterilerin faydalarından bir tanesi de insan bağırsağında B ve K vitaminlerinin üretilmesi. Şöyle diyoruz, beyin nasıl bizim için önemli ve gerekliyse e, beynimiz, diğer ikinci organımız bağırsaklarımız e, diyor doktorlarımız, bilim adamlarımız. Ve bağırsaklarımızda da ne kadar B ve K vitamini sentezleyen bakteri yaşarsa daha sağlıklı olduğumuz, daha dediği söyleniyor. O yüzden de e, bu bağırsaklarımızdaki yaşayan bakteri çok önemliyse o kadar sağlıklıyız. O yüzden de bu bakterileri e, ne yapacağız? İşte dedik ya, yoğurt yemeliyiz, turşu yemeliyiz, işte peynir yemeliyiz, kefir içmeliyiz. E, bu tür gıdalardan aldığımız yararlı bakteriler bağırsaklarımızda e, yaşıyorlar ve ne oluyor? Biz daha sağlıklı yaşamış oluyoruz ve bizi e, bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği için de e, hastalık yapıcı bakterilerden korumuş oluyor K ve B vitamini sentezleyen bakteriler.
Otçul hayvanların bağırsağında selülozun sindirilmesi. E, gençler e, şöyle demiştik daha önceden. Otçul beslenen hayvanlar, işte koyun olabilir, keçi olabilir, inek olabilir, deve olabilir, e, zürafa olabilir, zebra olabilir. Bu hayvanlar otla beslenen hayvanlar ama e, otun içindeki selülozu onlar ne yapıyorlar, nasıl sindiriyorlar? Çünkü e, işkembelerinde selülozu e, sindiren bakterilerle beraber yaşıyor bu canlılar. Ve ne oluyor? Bu otçul hayvanlar e, e, işbirliği içinde, simbiyotik yaşam hatırlayalım, işbirliği içinde yaşıyorlardı. Ve bu yaşam sırasında da bakterilermesini sağlıyordu otçul hayvanın. Ama otçul hayvanın bağırsakları ve işkembesi de bakterileri ne oluyordu? Bir yuva oluyordu, ev oluyordu. Yani karşılıklı fayda şeklinde birbirleriyle yaşıyor bu canlılarımız. Yine bir dipnot hatırlayalım. Ee, insanların e, mide ve bağırsaklarında selülozu parçalayan, sindiren e, bakteriler yaşamıyor. Bu bakteriler sadece otçul hayvanların bağırsağında, e, işkembesinde yaşıyor diyeceğiz. E, bakteri örneklerimiz var burada. E, bakterileri de kendi içinde gruplandırıyoruz. Yani bakteri dediğimiz zaman sadece yuvarlak ya da kapsül şeklinde bir yapı aklınıza gelmesin. Bakteriler virgül şeklindeki vibriyon, işte spiral şeklinde olabiliyor. Basil dediğimiz, hani biz kapsül dediğimiz yapı basil şeklinde olabiliyor. E, kokus dediğimiz yapı yuvarlak görünüm. Kokus e, ismini vermişler, Latince bilimsel ismi. Şimdi iki tane olduğu zaman diplokokus, bakın D iki idi hatırlayalım. E, ikili e, görünüme sahip diplokokus. Streptokokuslara baktığımız zaman gençler eğer e, bu kokuslarımız, e, bakterilerimiz eğer zincir şeklinde gözleniyorsa streptokokus bakteri diyoruz. Bir de stafilokokusta da küme ve grup şeklinde görülürse stafilokokus diyoruz. Şimdi bakteri flagellası var. Bakteriyi gö- görelim. E, e, pillusları var etrafta. E, kapsül şeklinde bir bakterimiz. Kapsüllü bakterileri yine hatırlayalım. Bakın içinde e, hücre duvarı var, hücre zarı var ama dışında da onu saran bir kapsül var. E, dipnot hatırlayalım. Kapsüllü bakteriler hastalık yapan bakterilerdi. Mesela zatürre gibi, menenjit gibi hastalıkları kapsüllü bakteriler yapıyor deriz. Oldu mu? Yani patojenik bakteriler kapsül taşır da diyebiliriz. Kapsülsüz bakteriler de var. Bakın bunlar da yine e, bakın zincir şeklinde bulunmuş kapsülsüz bakteriler e, gözlemliyoruz. Gençler bugün dersimizde ne yaptık? Bakterilerden bahsettik. Bakterilerin e, mikroskobun icadıyla e, görülmeye başladığını, bin altı yüz bin yedi yüzlü yılların başında e, mikroskobun icadıyla keşfedildiğini söyledik. Günümüzde e, ne diyeceğiz? Bakterilerle iç içe yaşıyoruz. İşte her yerde bulunuyorlar. E, yararlı bakteriler var. Bizim için zararlı bakteriler var. Yararlı bakteriler hatırlayalım yine. Vücudumuzda K B vitamini sentezliyorlar. Yine yararlı bakteriler yoğurt, e, turşu gibi gıdaların oluşmasını, fermente etmesini sağlıyorlar.
E, diyeceğiz. Yine e, zararları da vardı bizim için. E, yine gençler şunu hatırlayalım. Boya sektörü gibi sektörlerde bakteriler e, yardım ediyordu. Bizim e, için çevre temizliği yapıyorlardı bakteriler. Ölmüş canlıları parçalayarak, inorganik hale dönüştürerek e, çevremizdeki ölmüş canlıların yok olmasını e, sağlıyorlardı. Çevre temizliği yapıyorlardı. Yine e, hatırlayalım faydalarından bir tanesi zararlı kimyasalları zararsız hale dönüştürüyordu. İşte çevre sularının temizlenmesinde olabilir, işte toprağın temizlenmesinde olabilir. Ne oluyordu? Ee, bir e, biyolojik temizlik yapıyorlardı. E, hatta demiştik ki tarımda bile kimyasal maddelerle, mesela kimyasal ilaçlarla böcekleri öldürüyoruz değil mi? İyi bir şey mi? Değil. Çünkü bu kimyasallar toprağa karışıyor. E, o sebze meyvenin bünyesine katılıyor ve biz onları yediğimiz zaman bize geçiyor. Zararlı e, durumlar ortaya çıkabiliyor. İşte ne dedik? Allah korusun kanser gibi hastalıklar ortaya çıkabiliyor dedik. E, ama biyolojik savaşla ne yapabiliyoruz? Bu tarım zararlarını da aynı zamanda e, yok etmiş oluyoruz. E, sağlıklı bir şekilde diyeceğiz. Gençler teşekkür, dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın diyorum. Diğer konumuz e, arkeler. Arkelerde görüşmek üzere. E, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.